Selamlar arkadaşlar. Oyun Portal'dan Selim abimle birlikte Battlefield 3 maceramıza devam ediyoruz ve tabii ki de bana bir gövde gösterisi yaptı hemen.
<laughs>
Abi gel, epik alış, epik alış.
Abi zıpla.
Of, epik alış be. Hey be.
Abi ne iş?
Abi ne iş?
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Godmode açık.
<laughs> Aynen, Godmode açık ama abi ben kayıtta olduğum için gene hafif bir kasma oluyor abi.
<laughs> Evet, o Allah'ın emri zaten ya.
Değil mi?
O çakal tanktan indi galiba. Oo bak jet var.
Evet, şurada bir
Şu kolpacı gezinip duruyor abi. Şunu bir haklayalım.
haklayalım abi.
Abi taklaya gelecekler.
Sen onu kovala abi.
Hop 7 abi 7. Vehicle disabled.
Şu aşağıda adam var.
Evet kaçıyorum.
Abi.
Kaçıyorum.
Taklaya gelme.
Kaçıyorum.
Taklacı be ya.
Kaçıyorum.
Taklacı be ya.
<laughs> Kaçıyorum abi dağlardan.
Adam atladı ha kendi base'ine abi. Onu indiyan indireyim mi?
Evet atlasın.
Dön abi.
Dönüyorum abi. Hadi bakalım.
Dön bak nerede bak. Bak TV çekeceğim.
Oo enemy soldier.
Ulan çok
Evet. Oo ulan.
atladım abi.
Atlamasaydın abi.
Niye %19 ama?
Tamam da abi şuradan.
Tamir.
Abi tamir.
Çabuk.
Taklaya gelme.
Taklaya gel. Helal be son anda. Usta sen bin usta. Usta bin usta bin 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 bin.
Hadi ben bak motoru ısıtayım hadi.
Let's go let's go let's go.
<laughs> Motoru sıcak tutalım abi.
Tut abi tut.
Abi şimdi tamam, base'lerinde çok fazla gezinmeyelim.
Aynen.
Sıkıntıya girebiliyoruz. Biz burada taklacı avlayalım.
Takviye. Aynen. Bir de nedense base'e gidince kasıyor. Aa tank.
Aynen ya. O. Havada bak bir tane eleman var. Spotladım.
Çakabilir miyim ki ona?
Tamam neyse, buna TV çaksan.
Tamam üstünden geç.
Gömdün mü?
Disable oldu da oyun bug'ta kaldı abi. Suicide yazacağım.
Tamam.
Öf, şu oyunun <laughs> bug'ta kalması tam bir epik bir.
<laughs>
Aa aynı squad'da değiliz. Geçemem. Bir boş bir yere şey yapıp hemen squad değiştir abi.
Abi alacağım seni, dur. Alıyorum seni. Tamam kardeşim.
Tamam. Sen beni alırken de hemen 2 dakika dur ESC Squad Team Base'de.
Sen neredesin sen? Tamam base'e geliyorum kardeşim. Bak dağların etrafında beni göreceksin.
Gel abi. Aynen.
Rambo gibi geliyorum.
Gel abi sortiyi al. Aa. He o us mu?
Abi peşinde jetle geldim. <laughs> Abi gel.
O tamir.
Gerek yok, gerek yok, gel.
Hadi.
Gerek yok abi gel.
Hop.
Oo lan ne iş?
Niş.
Abi ne iş? Hop.
Oğlum bak git.
Bak bak yukarı çıkıyor. Taklacı görüyor musun?
Oğlum bak git.
<laughs> Güzel bir hamle yapıyor aslında ama.
Ama takla.
Abi evet karşımızda göm.
Gelmiyor ki bize doğru.
God mod açık oğlum, bize bir şey yapamazsın sen taklacı.
Aynen. God modu açık. Çakamıyorum herife.
Abi gömeceğiz hadi. Dur, o bir tane yiyecek.
Göm abi göm. Çok pis bir takla mevzusudur gidiyor ama.
Abi uzayalım. Aynen.
Şurada bir dakika. Bir eleman.
Bak bak yapıştır.
Biraz vurdum ama.
Hop. Evet. Yok abi yukarı kaçıyor. Güzel taktik.
Evet.
Jet'te olsam ben de aynısını yapardım.
Aha. Aha. Al sana. Al sana.
<laughs> God mod açık kardeşim.
Aynen. Şuna TV çakayım mı?
Oo, bir dakika.
Al sana.
Lan ne ara kilitlendiniz be?
O TV ile o adamı aldım ha.
Abi şuradan ben sorti yapıyorum kardeşim. Aradan kaçacağım.
Yap abi yap sortini.
Hop.
Hop.
Evet şöyle bir dönelim.
Hop. Evet.
Abi tank var gönder.
İndi.
Şey göndersene abi. TV gönder. Bir kablolu yayın bağla elemana.
Ölmedi abi. Ne ayak? Aç abi şuraları bir aç bakayım. Aa, heli kalktı.
<laughs> Yalnız biz adamların helisini çaldık değil mi Sarp? Bir de öyle bir durum var.
Aynen aha evet, adamların helisi yok evet.
<laughs> God mod açık, sıkıntı yok.
<laughs> God modu açtık abi. Hatta direkt kodu verelim. Slash God mod boşluk takliciler.
<laughs> Abi karşıdan jet geliyor hadi.
Dur dur şu heliye çaktım.
Oo evet son anda.
Nasıl çakamadım? Lag oldu. Ulan neyse. Hadi abi sorte.
Abi kaç.
Sorte.
Kaç. Jet geliyor hop.
Sorte.
Aynen. Abi adamların base'indeki AA dolu.
Şu elemana çakalım.
Dikkat etmek lazım. Göm.
Hop takla.
Hop.
Of.
Abi kaçtım. <laughs> Ulan iyi kaçıyoruz. Hadi dur bakalım.
Abi God moda çık.
<laughs> Her türlü.
Tık. Lan.
Sıkıntı yok. O AA mi o?
Hayır. Heli.
Jet mi?
Heli heli. Şu küçük heli.
Ha heliyse tamam. Tamam yapıştıran uyuz ellilerden değil mi?
Çakayım mı ona? Bak bak bak.
Oo iki tane keklik indi abi.
Yok öldü ama onlar.
Ulan öldü onlar değil mi be?
Ulan iki kekliydi.
Ne harcardık be onları be.
Değil mi be? Vallahi böyle kaçacağını sanıp o kıçından avlıyor.
Aynen.
Bak bak şu iniyor bak. Bak C.
Oo evet.
C'ye doğru iniyor.
Abi burada var tam çatıda. Al onu.
Of o kadar helal tamam.
Abi gör. Bak aşağıda var. Hop taklaya geleceksin.
Çok güzel abi.
<laughs> Aldım kardeşim.
Dön bir de C'ye indi bir eleman.
Tamam abi C'ye gidiyorum.
Aha bak şurada TV çakayım mı?
Alındı merkez alındı. Göm. Göm taklaya gelecek.
Taklaya geldi abi. Şey patladı öldü.
<laughs>
Zaten TV çakarken çok FPS düşüyor abi ya.
Evet sen şu an kayıt alıyorsun.
Evet TV'lerin başarısız olabilir. Şu
Şip geliyor. Göm.
Ama jipe çakı. Aa, çakmıştım.
Abi uçtu. Abi göm.
Bende o. Al sana. Al sana.
Abi kaçıyorum.
Al sana.
Kaçıyorum, kilitleniyorlar kardeş.
Kaç abi. Sonra bir tank kardeşliğine gidelim abi.
Abi ölürsek direkt tank kardeşliği yaparız.
Aynen şu tanka gömeyim.
Oo, karşıda tank var. Göm.
Al sana.
<laughs> Çok iyi ya.
Taklacılar sizi.
Abi her türlü giderimiz var. Sıkıntı yok.
Aha bak.
Çatıda eleman var. Taklitçi var.
Al sana. <laughs> Kaç.
Hop kaçıyorum. Kilitleniyorlar abi.
İster 10'a 10 olsun gene ölmeyiz abi.
Aynen abi, kaçıyorum hemen.
Varsa şekliniz BF'ye de bekleriz yani.
Her türlü abi meydan okuyorum. Bak buradan challenge yapıyorum size arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Hop.
Hop kaçıyorum.
Topuk.
Abi gömmem lazım. Hop evet, şu kıyılardan berelerden gidelim.
Evet abi. Şuradan al sortini.
Abi şimdi.
Al sortini.
Abi sorti bizim işimiz. Hadi bakalım.
Çakayım mı abi?
Göm. Tanka göm.
Ne vereyim abime?
<laughs> Ne vereyim abi?
TV vereyim mi?
Hop.
Verdim. Destroy. Ama adam ölmedi.
Abi kaçacağım. Oo bak burada bir tane taklacı var.
Nerede?
Burada bir tane taklacı var. Dur tankerin üzerinde.
Bak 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 bak.
Bak bak kilitlenmeye çalışıyor bize.
Lan sen bizi tanımıyor musun la? Ha?
Bak bak kilitlenmeye çalışıyor bize. Gördün mü?
Nerede? Ha.
Burada bak tam tepede. Kekliğe bak kekliğe.
Hayır yani sen kimsin oğlum? Cooler King.
Hayır yani hayır. Ne yapmaya çalışıyorsun sen orada?
Hayır yani Heli'deki...
Hayır kimsin yani? Ne yapabilirsin ki yani?
Hayır. Hayır. Heli'deki adamların ismine bak bir. İkincisi...
Abi ne gaza geldim.
<laughs>
Aynen. Ya sen şimdi burada kill the bad guy ya.
Bak bak adama bak bak.
Ha, kill the bad guy ya. Kill the bad.
Bak öldü.
Abi göm.
Gördün mü abi?
Göm şuna. Göm göm çat. Oğlum öyle pencereden sıkmaya benzemez bu işler. Hadi. Hadi yürü.
Haydi haydi.
Hadi.
Abi yolda yürüyen bir elemana da çaktım.
<laughs> İyi yapma.
Alayına çık. Şu skorlarımıza bak.
Alayına çakıyoruz.
4-1 5-1.
Aynen. Alayına çakıyoruz abi. Sıkıntı yok.
Dön abi bak şurada bir adam yürüyor. Gördün mü?
Nerede abi?
Şurada. Ölecek ama o. Yazık.
Tamam. Spotlu abi.
Kill assist verdi. Ulan gene bug'ta kaldı TV.
Tamam gömdün mü? Çok...
Bu niye oluyor?
Abi şuraya bir TV çak.
Abi gitti şeyim gitti.
Kabloyu. He tamam.
Suicide yazıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hiç ölmedim. İki kez suicide yazdım çünkü iki kez bug'ta kaldım abi.
<laughs>
Daha hiç kimse öldüremedi.
Aynen.
Abi benim skorda geç de direkt katılayım ya.
Abi senin o zaman dur. Ben şimdi base'e geleyim, orada bir ayar çekelim.
Aynen. Ben bekliyorum.
Hop. Abi ne iş? Hop ben geliyorum. Bir dakika, peşime bir takıldı.
<laughs>
<laughs>
Hayır abi. Yani iki kez suicide o niye oluyor abi?
Abi bazen oluyor. BF3'te oluyor ya.
Ya hayır, TV çakıyorsun yerin altında kalıyor. Sen
O benim de başıma geldi. Şöyle yapalım.
suicide yazmak zorunda kalıyorsun ama değil mi?
Aynen. Sen neredesin? Hangi? Charlie'de misin? Yok, Delta'dasın. Tamam, join dedim.
Delta'da. Evet geliyorum şu an, dur. Koşuyorum.
Tamam. Topla abi topla.
Hey hop dur dur dur.
Topla abi topla.
Geldim.
Toplayın da seni toplamasın. Hadi bakalım.
Haydi. Daha iki kez gittim suicide yazdım.
Hadi bakayım gunner'ım benim.
Olacak iş mi ya? TV book'ta kalıyor ya.
Bak şu jet çok güzel bir şekilde geziyor ama. Şuna ben iki tane füze göndereyim.
Şu tanka çakayım mı ben?
Gönder abi gönder. Al onu. Ben de şöyle bir peşinden füze göstereyim.
Lag oldu, lag oldu gene. Allah'ım takıldı. A, eleman var önünde.
Tamirci mi? Tamir mi ediyor?
Tamam eleman öldü. Çok pis, çok pis FPS düştü.
Abi.
10-15 falan.
Evet şu an biri bize kilitleniyor. Şimdi bak şöyle tepeden sarkılacağız abi oraya. Hadi bakayım göm. Göm. Vurursan ölecek.
Uf.
Of tak diye geldi işte bu.
Jip jip.
Abi taktı.
Bak bak adam yatmış kilitleniyor. Uçurdum. 30 metre havaya uçtu be.
<laughs> Abi jipe göm.
Hey be hadi abi dön.
Jipe göm.
Ona da gömerim. Ona da ona da.
İşte bu abi. İşte bu. Hop.
Topuk.
Abi kilitleniyorlar. Kaçıyorum.
Kaç.
Hop kaçacağım bir saniye.
Abi alayına gidiyoruz ya. Biri ölüyor diğerine gidiyoruz yani.
<laughs> Abi God mod açık. Sıkıntı yok. Soldier var. Göm abi TV'yi sen.
Nerede?
Şu karşıda bir yerde. Az önce tank aldık ya.
Heh.
Burada bir yerde olmasın.
Şurada.
Ha, tamam.
Uçtu abi. Hiç TV'ye gerek var mı abi?
Aldım abi. Hop.
<laughs>
Abi kilitleniyorlar. Aşağı çektim şu an elimizi. Gömüyorum abi.
Göm abi.
Topla abi topla topla. <laughs> Seni toplamasın.
Aynen bir topla abi bakayım helimizi. Topla abi.
Her türlü gömeriz kardeşim.
Bak bak adam havada bak bak.
Bak bak.
Bak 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 o kurtulacağını sanıyor değil mi?
Aynen havada götür abi. Havada karalım.
Bak.
Aynen.
Bak bak.
<laughs> O şimdi öyle bir yanılgı içerisine girdi değil mi Sarp?
Aynen abi işte o yanılgı çok kötü bir şey.
Evet. Ne kötü bir, ne yaman bir çelişkidir o.
Aynen.
<laughs>
Çakıyorum.
Abi Soldier var göm.
Tam içine.
Hop. Kitleniyorlar. Evet. Bir tane yiyeceğiz. Aşağı kaçtım. Hop. Evet. Çok güzel. Kurtuldum abi.
Abi bir tane daha adam vardı ona gömdüm ama bir dön ona bir daha gömeyim. Ölmedi.
Tamam. Tamam. Şu flare'larımız yenilensin kardeşim. Çakalım.
Kill assist verdi tamam aldı bizimki. Aha bak bak jipe bak.
Abi. Jet'e gir. Jet'e. Jet tehlike.
Şu adamı bir alayım ya.
Neyse tamam. Jet gidiyor. Hadi. <laughs> Hop.
Aldım adamı tamam.
Abi tanka giriyorum. Oğlum çok tehlikeli bir dönüş alacağım Sarp. Dur bakayım.
Evet şöyle bir olaya gireceğim. Abi orada birileri kilitleniyor Sarp. Ona dikkatini cımbızla çekerim. Hop.
Cımbızla mı? Kim abi o? Jet.
Abi lan jet son anda kilitlendi ya. Oo yiyeceğiz onu. Dur tamam.
Bir sorta al bakayım.
Kaç abi jet peşimizde, jet peşimizde. Oo taklaya geldi jet.
Aynen parçalarını aldık abi.
<laughs> Tam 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 yanımıza düştü ya. Evet tank var Sarp. Dikkatini cımbızla çekiyorum.
Çakayım mı?
Çak abi.
Dikkatimi cımbızla çek abi.
Çak şöyle.
Ben de iple çekiyorum ama gitti ya.
Evet.
Uf aldım. Adam inmiş.
Abi ikinci bir tank. Jeep var.
Bak bak o kaçacağını mı sanıyor şimdi? Bak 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 bak. Bak ne tatlı gidiyor bak.
Abi birileri var.
Lag oldu, kaçırdım gene ya.
Birileri var. Gömdün mü? Yok ben şimdi döndüm abi.
Yok ondan değil. Vururdum normalde de.
Abi tank var.
Nerede?
Göm. Tam önünde. Abi aldık mı?
Aa, gömemeden bitti abi.
Look at me, look at you bro.
Evet, evet arkadaşlar gene gördüğünüz gibi ben 14-2 ve pilotum da 4-1 ve bildiğiniz üzere
Abi biz yani hem koruma olayına giriyoruz. Yani kilimiz biraz düşük oldu Sarp kardeş. Kusura bakma yani.
Abi yok ondan sıkıntı değil. Şurada olay ne biliyor musun? İki kez suicide yazdım. Adamlara hiç ölmedik yani. Bizdeki proluk bu.
Aynen bir tane de ben yazmıştım.
Aynen. Yani adamlar 10 kişi abi. Yani 10 kişiler bizi alamıyorlar. Artık bir sonraki bölümlerde belki 20 kişiye meydan okuyacağız abi. God mod açık, yola devam.
Evet. Challenge accepted kardeşim.
Aynen.
<laughs>
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu bölümün önemini cımbızla çekiyoruz değil mi abi? Böyle hiç ölmedik yani.
Aynen abi.
Sıkıntı yok.
Evet. Artı beğeni atın da arkadaşlar. Ona göre biz de Battlefield 3 serilerini çoğaltalım.
Aynen. Ne kadar FPS düşse de biz oynuyoruz. Her türlü FPS düşse de oynarız. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka BF videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.